Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inne minhâ lemâ yahbitu min haşyetillah. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan ve bizlere sayısız nimetler bahşeden, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ona tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Malum bildiğimiz Allah Azze ve Celle'nin kainata koymuş olduğu bir nizam, bir düzen vardır. Kainattaki her şey Allah'a boyun eğmiştir. İnsan ve cinlerin de imtihan gereği serbest bırakılıp onların da Allah Azze ve Celle boyun eğmeleri istenmiştir. Boyun eğerlerse ahirette ebedi bir mükafat, boyun eğmezlerse ahirette büyük bir azap ile tehdit edilmişlerdir. Kainatta her şeyin Allah'a boyun eğdiği gibi taşlar da Allah'a boyun eğmiştir. Evet, taşlara bakıldığı zaman taşlar cansız varlıklar olarak gözükse de taşların hiçbir olumlu yönü görülmese de Allah Azze ve Celle katında öyle taşlar vardır ki değerlidir. Yalnız öyle taşlar vardır ki değersizdir. Değersiz olan taşlar taşlaşmış kalplerdir. Taşa dönmüş kalplerdir. Allah'ın değer vermediği kalpler bunlardır. Bu kalplerin sahipleri Kur'an'da belirtildiği üzere İsrailoğullarıdır.
İsrail oğullarının yaşamış olduğu olaylar ve geçirmiş olduğu süreçler onların kalplerinin Allah'a daha çok yönelmesi, Allah'a daha çok bağlanması gerektiği halde Allah'a daha çok isyan etmelerine ve Allah'tan daha çok uzaklaşmalarına ve kalplerin taş gibi daha katı olmasına kadar varmıştır. Bununla alakalı önce kainatın Allah'a nasıl boyun eğdiğini kısa da olsa bir hatırlatmaya çalışalım. Allah Azze ve Celle kendisine boyun eğen insanları, insanlara öyle değer vermiştir ki kainattaki kendi belirlemiş olduğu sünnetullah olan birçok adeti insanlık için değiştirmiştir. Salih kulları için değiştirmiştir. Sevdiği kullar için değiştirmiştir. Alimlerden biri der ki şer'i sünnetler yerine getirildiğinde Allah kevni sünnetlerini değiştirir. Yani kul Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluğunu şeriatın gerektirdiği bütün amelleri yerine getirmek için var gücüyle gayret gösterip teslim olduğu zaman, mücadele ettiği zaman Allah Azze ve Celle ona kevni sünnetleri, yani kainata koymuş olduğu devamlı süregelen adetini değiştirmiştir. Mesela ateşi yaratmış ve ateşe bir özellik vermiştir. Kıyamete kadar Allah Azze ve Celle o ateşten hep bunları bizlere sadır edecektir. Yani gösterecektir. Yani ateş insanları ısıtır ve aynı zamanda insanlara ışık verir ve aynı zamanda ateşin insanlara yaktığını da biliriz. Bu ateş yaratıldığı andan kıyamet kopana kadar değişmeyen bir gerçektir. Ateşin tabiatında bu vardır. Yakıcı olma özelliği. Yine Allah Azze ve Celle güneşi yaratmış. Güneş ile beraber insanları ısıtması, aydınlatması ve yaratıldığı andan itibaren kendisi için belirlenen yörüngeden hiç sapmadan bu görevi yerine getirmesi emredilmiş. O da bu görevi yerine getirmiştir.
Kainat içerisindeki her varlığı bu noktada görevleri vardır ve her varlık görevini layıkıyla yerine getirmektedir. Ateşin yakıcı olma özelliği maalesef maalesef Allah Azze ve Celle'nin beyan ettiği sünnetullah gereği hep yerine gelirken öyle bir an olur ki kafire karşı yakıcı özelliğini korur ama mümine gelince yakıcı özelliğini kaybedecek duruma gelir. Maalesef biz o ateşe dokunduğumuz zaman, maalesef biz o ateşe yaklaştığımız zaman etki ve tesirini üzerimizde bulunması aslında teslimiyetin çok da net gerçekleşmediğini ifade etmektedir. Şimdi ateşe dokunduğumuz zaman ateş bizi yakmıyorsa biz teslim olmadık manasında söylemiyoruz bunu. Allah Azze ve Celle'nin kainata koymuş olduğu kuralların değiştirilmesi bazı insanların Allah Azze ve Celle'ye tam bir teslimiyeti dolayısıyla olduğu için bizlerin de öyle teslimiyet göstermemiz gerekir ki Allah Azze ve Celle'nin kainata koymuş olduğu kurallar bizleri ahirette yakmasın. Yani Allah'ın şer'i sünnetlerini yerine getirdiğimizde dünyadakine razıyız, ahirette yanmayalım. Yalnız bizdeki teslimiyet o kadar zayıf ki dünyada da yakacak, ahirette de yanmaya sebep olacak tehlikeler. Müslüman olmakla beraber kalplerin Allah'tan uzaklaşması, kalplerin günahlar içerisinde iyice bocalanması, kalplerin iyi niyet dışında çalışması, kalplerin devamlı Allah Azze ve Celle'yi zikretmek yerine Allah'ı unutturacak birçok şeyle meşgul olması bizim dünyadaki ateşi bırakalım, ahiretteki ateşten bile kurtarmayacak maalesef. Biz İbrahim Aleyhisselam gibi ateşe atıldığında Nemrut tarafından ateş ona serin ve selamet oldu denilmektedir. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın kainata koymuş olduğu bu düzen içerisinde ateşin yakıcı özelliği İbrahim Aleyhisselam üzerindeki tesirini göstermemektedir. Biz diyoruz ki dünyada bize gösterse de bu ateş, İnşallah ahirette göstermeyecek bir imana, bir teslimiyete sahip olabilelim. İmanımızı bu ölçüde doğrultabilelim. Yine ashab-ı kehf. Allah onlardan razı olsun. Allah güneşe belirlemiş olduğu yörüngeyi ashab-ı kehf o verdiği mücadeleden sonra mağarada dinlenirken ayeti kerimeyi mealen okuyacağım. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, baksaydın güneşin doğduğu zaman mağaranın sağ tarafına yöneldiğini, batarken de sol taraftan onları makaslayıp geçtiğini görürdün. Güneş bile onlara mağaranın ağzına denk geldiği için onlara rahatsız edip uykularında onları rahatsız etmemesi için güneşin yörüngesinde farklılaştığını, farklı yönlerden geçtiğini görüyoruz. Allah Azze ve Celle şer'i sünnetlerini yerine getiren, şer'i kurallarına riayet edip boyun eğen kullarına kevni sünnetlerini nasıl da değiştiriyor. Normalde yağmur rahmettir. Yağmur yağdırıldığında insanlar bununla sevinir ve mutlu olurlar. Rızkın bollaştığının bir alametidir. Ama insanlar şer'i sünnetleri yerine getirmediğinde bu sefer yağmur onlara azap olarak, sel olarak inmektedir. Ve bununla alakalı Allah'a boyun eğmiş kainat, insanlık, insanlık Allah'a boyun eğip teslim olduğunda o kainat insana hizmet ederken, insan Allah'a isyan edip asi olup haddi aştığında da kainat insana zulmetmektedir. Zulmetmekten kast estağfurullah, kainat insana bu kadar azap olmaktadır. Evet, bununla alakalı Nuh Aleyhisselam'ın kıssasını bilmekteyiz. Bununla alakalı sadece ayet-i kerimeleri okuyacağım. Biz de boşalan bir su ile göğün kapılarını açtık. Yeri de kaynaklar halinde fışkırttık derken sular takdir edilmiş bir iş, bir iş için birleşti. Yani gök suyunu boşaltıyor. Kamer suresi on bir ve on ikinci ayetler mealini okuduk. Gök suyunu boşaltıyor, yer suyunu fışkırtıyor. Ta ki su belirlenen bir seviyede birleşti. Yani Nuh Aleyhisselam kavmi helak oldu. Maksat gerçekleşince Hud suresi kırk dördüncü ayet mealen Allah tarafından denildi ki ey yeryüzü suyunu yut, ey gökyüzü sen de suyunu kes.
Ve sular çekildi, emir yerine gelmiş oldu, gemi de Cudi Dağı üzerine oturdu. O zalim kavme böylece dünyadan uzak olun denildi. Ve dikkat ederseniz Allah Azze ve Celle boyun eğen Müslümanlara kainat hizmet ederken, kainat kendi ezberini bozarken Allah'ın emriyle Allah'a boyun eğmeyen insanlara da kainat bu konuda azap olarak tecelli etmektedir. Evet dedik ya, Allah Azze ve Celle'ye kainat boyun eğmiş ve insanlığın da hizmetine verilmiştir. Allah'a boyun eğenler kainattan en güzel şekilde istifade ederken, o hizmetten faydalanırken Allah'a isyan edenler kainattan sadece belli bir miktar, belli bir zaman istifade edip ahirette ise büyük bir azapla karşılaşacaktır. Evet, konunun başında dedik ya, taşlaşmış kalpler. Bakın abiler, Allah Azze ve Celle'nin katında taşların değerini, taşların önemini bir kez daha görelim. Allah Azze ve Celle ayeti kerimede buyuruyor. Bakara suresi yetmiş dördüncü ayet. Bunun arkasından yine kalpleriniz katılaştı, İsrailoğullarına gelen bir hitap. Şimdi de taş gibi ya da taştan daha beter bir hale geldi. Çünkü taşlardan öylesi var ki içinden nehirler kaynıyor. Yine öylesi var ki çatlıyor da bağrından sular fışkırıyor. Öylesi de vardır ki Allah korkusundan yerlerde yuvarlanıyor. Bazı taşlar Allah korkusundan yerlerde yuvarlandığından bahsediyor. Allah Azze ve Celle boyun eğişinden bahsediyor. Bir taş gibi olamıyoruz bazen. Bir taş gibi olamıyoruz. Taş bile Allah korkusundan neler yapıyor? Hatta taşların oluşturduğu kayaların, büyük taşların, kayaların oluşturduğu büyük cüsseli dağlar bile, ayeti kerime hatırlarsa Haşr suresinin yirmi birde biz o Kur'an'ı bir dağın üzerine indirseydik onun Allah korkusundan paramparça olduğunu görürdü. Evet, dağların da taşların da Allah korkusundan nasıl boyun eğdiğini görmekteyiz. Yine dağların ve taşların Allah Azze ve nasıl itaat edip boyun eğdiğini de görmekteyiz. Zariyat suresi otuz dördüncü ayet-i kerimede otuz iki ve otuz üçüncü ayetlerde otuz dörtte meseleyi gündeme getireceğiz. O melekler İbrahim Aleyhisselam'a gelip gerçekten biz günahkar bir kavme, yani Lut kavmine gönderildik. Onlar üzerine çamurdan pişirilmiş ter, sert taşlar yağdıracağız. O taşlardan her birinin haddi aşanlardan kime isabet edeceği Rabbin katında işaretlenmiştir dediler.
Öyle taşlar var ki taşın üzerine bir işaret, sen falancaya, sen falancaya, sen filancaya, sen filancaya. Allah Azze ve Celle taşı işaretliyor, falancaya, o falancaya gidiyor, isabet ediyor. Hatta bununla alakalı sadece bu olay değil, bir başka olay. Fil suresinde Ebrehe'nin ordusuna da çamurdan yapılmış taşlar fırlatılmıştı kuşlar tarafından. Yine bir başka olay, Davut Aleyhisselam'ın yanına almış olduğu taşlarla Calut'u öldürmesi. Ve o hatta bir rivayette diyor ki taşlar, Davut Aleyhisselam giderken yolda taşların beni Calut'u öldürmek için al demesi üzerine Calut Aleyhisselam, şey Davut Aleyhisselam estağfurullah, Davut Aleyhisselam taşı alıyor, kesesine koyuyor ve Calut'un karşısına çıkınca taşı alıp vurunca Calut'un alnının ortasından taş deliyor ve Calut yere seriliyor. Evet, taşların Allah Azze ve Celle'ye boyun eğdiği. Biz diyoruz ya taş gibi bile. Çünkü ayeti kerimedeki özellikle dikkat çekmek istediğim mesele şurası. Kalpleriniz taştan da katı hale geldi. Çünkü taşlar öylesi var ki içinden su fışkırıyor. Yani ne kadar taş da olsa, ne kadar katı da olsa bir şeyler yapıyor. Artık kalpler öyle bir taşlaşıyor ki Allah Azze ve Celle'nin kelamını duymak bile istemiyor. Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarıyla karşılaşmak bile istemiyor. Allah Azze ve Celle'nin dinini yönel, dinine yönelmeyi, emir ve yasaklarını yerine getirmeyi bir kenara bırakalım. Allah Azze ve Celle'nin ismini duymak bile istemeyen kalpler oluyor. Bu kalplerin buraya kadar gelişinin sebebi nedir? Bu kalplerin buraya kadar gelişinin en önemli sebebi Allah Azze ve Celle unutulmasıdır. Allah Azze ve Celle hatırlanmamasıdır. Allah Azze ve Celle unutulup dünyalıklar hatırlanması. Allah Azze ve Celle itaat edilmeye layıkken başka varlıklara itaat edilmeye layık görülmesi. Allah Azze ve Celle boyun eğmeye tek layıkken başka varlıkların boyun eğilmeye layık görülmesi Allah'ın unutulmasını gündeme getirmiştir. Kalplerin katılaşması Allah'a itaati layık görmemektir. Allah Azze ve Celle'ye itaati bu noktada layık görmemek ve Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarını yerine getirmektense başkalarının emir ve yasaklarını yerine getirmekten zevk almaktır.
İşte taşları, kalplerin taşlaştığı, taştan katı hale geldiği bir sürecin bu şekilde gerçekleştiğini de görmekteyiz. Allah Azze ve Celle içerisinde, bunu, içerisinde bulunduğumuz durumdan en güzel şekilde çıkabilmeyi ve kalplerimizin yumuşamasını, Allah Azze ve Celle'nin hatırlanmasını, ona yönelinmesini, ona boyun eğip kulluk edilmesini Rabbim insanlığa nasip eylesin. Bizlere bu şuurumuzu ölene kadar korumayı, Allah'a yönelmemiş insanların da Allah Azze ve sağlam bir şekilde yönelip onu hatırlayıp onu tanıdıkça da Allah Azze ve Celle başkası övülmeye layık olmadığını, ondan başkası itaate layık olmadığını, ondan başkasının boyun eğmeye layık olmadığını çok net bir şekilde göreceğizdir inşallah. Allah Azze ve Celle anlattıklarımızı en güzel şekilde anlayıp hayatımızda bunun tesirini görebilmeyi her birimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.